Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Amma ba'du fel evvelu Allah Celle Celaluhu, el ahiru Allah Celle Celaluhu, el zahiru Allah Celle Celaluhu, el batinu Allah Celle Celaluhu ve men kâne fî kalbihi ve lisânihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi ve lisânihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyuhul kerim. Evet aziz kardeşler, bu akşam sohbeti daha önce de ifade ettiğimiz gibi genelde çoğunlukla İslam fıkhı ne yapmamız gerekir? Somut olarak sosyal hayatta nasıl yaşamamız gerekir? Bunları konuşacağız. Bunların üzerinde duracağız. Namaz nasıl kılınır? Oruç nasıl tutulur? Her ne kadar hani kimileri ya bunlar gereksiz, lüzumsuz gibi görse bile ama hiç öyle iş, işin gerçeği öyle değildir. Namaz en önemli ibadettir. Namaz müminin miracıdır. Namaz mümin için müminin baş tacıdır. Allahu Teala'nın Kur'an'da en çok emrettiği, yapın dediği ibadet namazdır. Onun için namazı güzel kılarsak eğer namaz bizi bütün kötülüklerden alıkoyar. Bunu Allah'ımız söylüyor Ankebut suresinde. Ve akimis salah inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namazını kıl çünkü namaz her türlü fuhşiyattan, yani bedenle yapılabilecek bütün günahlardan ve kötülüklerden, dünyada insanın başını dara, ahirette nara sokacak kötülüklerden insanı korur namaz. Allah söylüyor Celle Celaluhu. Ve münkerde inkar edilen, inkarlı olan şey, münkir olan şey, kötü olan şeylerden efendim namaz insanı ne yapar? Korur. Onun için mümin kardeşler namaz, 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 ibadetlerin başı namaz. Evet. <clears throat> Müsaadenizle çayımı da içelim. Burası bizim hanemiz, evimiz. Sizler de çaylarınızı doldurun. Sorularınızı hazırlayın ve sorun. Biz de cevaplayalım eğer görebilirsem zaten. Ee, estağfurullah. Tabii ki önemli konular. Şimdi genelde değerli kardeşler, çoğunluk vaazlarda, sohbetlerde işlenen konular felsefik. Yani daha çok böyle ahlaka yönelik, ahlakı güzelleştirelim, şöyle yapalım, böyle yapalım, yorumlara yönelik konular işleniyor. Ama fıkıh konusu somut olan şeydir. Ne yapacağım? Zekat vereceğim ama nasıl vereceğim? Somut. Namaz kılacağım ama nasıl kılacağım? Somut olarak. Oruç tutacağım ama ne yapmam gerekir? Dosdoğru. E komşuyla alakam olacak, ilgim, ilgim olacak. Komşuyla geçinmem gerekecek ama nasıl yapacağım? Bunun İslam fıkhındaki, İslam hukukundaki yeri. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatındaki davranışlarından bugüne olan yansımalarıdır. Dolayısıyla fıkıh yani abdestten başlar, hukuk sistemi mahkeme kadıya kadar devam eder. Dünkü dersimizde hatırlayacaksınız değerli kardeşler, oruç tutmamayı mubah kılan özürlerden bahsetmiştik. Bakın şu anda bilgisayarıma yüklemişim. Aynen hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kimse Allah'ın tanıdığı bir ruhsat olmadan Ramazan'da bir gün orucunu tutmaz ise bütün yıl boyunca orucu onun yerini tutmaz. Bir yıl dahi oruç tutsanız Ramazan ayında eğer dinimizce geçerli olan bir ruhsat yoksa bu böyle bir halde iken senelerce kaza, kaza, kaza orucu tutsak Ramazan or, or, günün Ramazan ayında tutulan bir günün orucunu ifa etmiş olmayız. O zaman öyleyse Allah kimse, kimlere ruhsat vermiş, müsaade etmiş? Seferi yolcu olanlara, ikincisi hasta olanlara, tedavisi mümkün olanlar zaten tedavi olduktan sonra kaza ederler ama tedavisi mümkün olmayan insanlar da tutamadıkları oruçların yerine efendim fakire fukaraya tasaddukta bulunurlar. E efendim param da yok, imkanım yok, oruç da tutamıyorum, ne yapayım? E tabii insanımız herkes zengin değil. Herkes yani fitre ve zekat verebilecek pozisyonda değil. O zaman Allah hepimizden zengin. Ya Rabbi elimden gelen bu kadar diye Allah'a dua etmek lazım. Aczimizi itiraf etmemiz bizim için yeterli değerli kardeşler. Hadis-i şerifi tekrar okuyayım. Bir kez daha önemi açısından. Bir kimse Allah'ın tanıdığı bir ruhsat olmadan Ramazan'da bir gün orucunu tutmaz ise bütün yılın orucu o günün yerini tutmaz. Ebu Davud Savun bölümünde bunu zikretmiştir. Evet, Allah'ın tanıdığı ruhsatlar: sefer, hastalık, yaşlılık, Hamile hali, emzikli hali, ağır işlerde çalışmak gibi haller var. Bir de hanımlara ait olan özel haller var. Bunların üzerinde de inşallah çekinmeden, dinimiz madem ki kitaplarda yazılmış ise bu konuların üzerinde de çekinmeden geçen sene olduğu gibi duracağız. Şimdi Diyanet'e sorulan suallerden bir tanesi, çalışan, çalışanların iş verimini düşürmemesi endişesiyle oruç tutmamaları caiz midir? Yani şimdi iş yeri vardır, hakikaten üretmesi gerekiyordur. Onun durumu belki biraz farklı olabilir ama değerli kardeşler, <clears throat> ağır işlerde çalışanın, yani insanoğluna kaldıramayacağı yükü yüklemek doğru bir şey değildir. Onun için ağır işlerde bir zaman zamanında çalışmış olan bir kardeşiniz olarak yani bu fetvayı veriyorum. Kolay bir şey değildir. Ne zaman ki açlık, susuzluk tepene vurur, takatın gücün, gücün biterse o günün orucunu belki tutmama durumu söz konusu olabilir. Yoksa Temmuz, Ağustos aylarında Anadolu'da ya da Erzurum gibi veya başka vilayetlerde oruç tutmak, o Ramazan ayında tırpan sallayarak bu işi yapmak bayağı bir imanın eseri olsa gerektir. Şimdi zaman zaman zor işlerde çalışan kardeşlerimiz var. Hocam ya ne güzel işte oturuyorsunuz gölgelerin altında ne güzel. Efendim Kur'an'ınızı okuyorsunuz. Bizler elimizde çekiç, kerpeten efendim işler, inşaatların başında çalışıyoruz. Siz de oruç tutuyorsunuz, biz de oruç tutuyoruz. İkimizin mükafatı aynı mıdır? Hayır değildir. Yani Ali Hoca'nın tutup camide, gölgede Kur'an okumasından ise senin işin başında çalışman Ali Hoca'nın ibadetinden çok daha fazladır. Çünkü Ali Hoca'nın işi kolay, rahat ama senin işin zor ve sırtında çoluk çocuğunu geçinmek. Buna da dikkat etmek lazım. Evet, geçelim başka bir soruya. Uzman bir doktorun oruç tutmamasını önerdiği bir kimse ne yapmalıdır diye Diyanet İşleri Başkanlığımıza böyle bir soru soruluyor. Şimdi nedir? Adamın mide hastalığı vardır veya böbrek hastalığı vardır veya başka bir hastalığı vardır. Uzman doktor, işi bilen insan diyor ki kardeşim bak ben bu işin ehliyim, ben bu işin uzmanıyım, ben bu işi bilenim. Eğer sen hani oruç tutmaya devam edersen senin midenin yarası geçmeyecek veya böbreklerin hastalığı daha da derinleşecek, daha kötü bir duruma düşeceksin der ise bu kimse aman sen de boş ver doktor bir şey bilemezsin der de orucuna devam ederse Allah'ın muhafazasına kendi kendinin katili olur. Ha, insan kendi kendinin doktorudur. Daha iyi bilir ama hani inadına da gitmemek lazım. Bilelim ki Allahu Teala'nın bizim orucumuza da namazımıza da hiçbir şeyimize de ihtiyacı, ihtiyacı yoktur. Tekrar bir kere daha ifade edeyim. Eğer hastalığı olan, hastalığı olan kimse hani hastalığının tedavisi imkanı var ise E, tutmaz orucunu. Daha sonraki günlerde orucunu belirli aralıklarla kaza edebilir. Ama eğer hastalığının iyileşme gibi bir durumu söz konusu değilse zaten bu kimse fidye ile orucunu açar. Şimdi başka bir sual daha sorulmuş. Ramazan orucuna niyetlendiği halde yolculuğa çıkan kimse yolculuktan dolayı orucunu bozsa ne gerekir diye bir sual. Adam sabah yolculuğa çıkabilirim de çıkmayabilirim de. Çıkarsam oruçluyum, çıkmazsam değilim. Böyle bir ikilem içerisinde kalmış. Tamam. Ve sabah oluyor. Orucuna niyetlenmiş bu, bu şahıs. Yola çıkmak için niyetlenmiş. Şey, oruç tutmak için niyetlenmiş. Düzgün ifade edelim. Oruç tutmak için niyetlenmiş ama sabah sefere çıkmamış ise bu kimse zaten orucunu tamamlar. Kuşluk vaktine kadar niyet etme imkanı vardır. Kesin kararını verecek. Kuşluk vaktine kadar bu insan niyet, e, niyet ederse gene orucu tamamdır. Ama ve lakin oruç tutmaya niyet etmez, o gün sefere de çıkmaz ise bu kimseye kaza gerekir. Kaybettiği maneviyatı çok büyük. Oruç tutmaya niyetlendiği halde sefere çıkar, yolculuğa çıkar ise bu kimse o günün akşamına kadar orucunu tamamlaması tavsiye edilir, bozması tavsiye edilmez. Ama ve lakin eğer orucunu bozmak durumunda kalır ise o zaman bu kimse kefareti gerektirmez, sadece kazayı gerektirir bu kimsenin orucunu bozması. Kefaret niye gerekir? Zaman zaman kardeşlerimiz işte kendi kafalarından kefaret tutuyoruz. Ya kefaret niye tutuyorsun? Yani altmış gün oruca niyetleniyorsun ama bunun bir sebebi olması lazım. Bile bile kasten eğer oruç bozmuş isen bunun cezası olarak buna karşılık kefaret tutabilirsin. Ama e, bilmiyorsun, kasti olarak oruç bozmak gibi bir şeyin söz konusu değil. Öyleyse neyin kefaretini tutuyoruz? Eğer hani o altmış bir gün oruç, kefaret orucu yok ise üzerimizde böyle bir oruca niyetlenmekten ise aralıklarla oruç tutmak daha faziletlidir. Ramazan'a böyle hazırlanmak lazım. Güçten, takattan düşmemekten, düş, düşmemek için hazır olmak lazım. Evet. Şimdi böyle güncel sorular var.
Nikotin bandı orucu bozar mı diye sormuşlar. Bilmiyorum bu nikotin bandı nasıl bir şey? Ee, onu kullananlar daha iyi biliyorlar. Kural olarak orucu bozan şeyler normal yolla giren maddeler ve cinsel münasebettir. Vücuda sürülen yağ, merhem ve benzeri şeyler deri üzerindeki gözenekler ve deri altındaki kılcal damarlar yoluyla emilerek kana karışmaktadır. Ancak cildin bu emişi çok az ve yavaş olmaktadır. Diğer taraftan bu işlem yeme, içme ve beslenme anlamına da gelmemektedir. Bu itibarla deri üzerine sürülen merhem, yapıştırılan ilaçları, bantlar orucu bozmaz. Deri üzerine yapılan bantlar, ilaçlar veya merhemler orucu bozmaz. Ama ve lakin tedavi amaçlı olan bazı şeyler, bugün teknoloji çok daha ileride. Eğer vücudu besliyor ise veya vücuda vitamin veriyorsa bunlardan kaçınmakta fayda var. Oruçlu iken böbrek taşı kırdırmak orucu bozar mı? Bir başka soru. Oruçlu iken böbrek taşı kırdırmak orucu bozar mı? Sual sorulmuş. Bakalım Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvası, cevabı ne olmuş buna? Oruçlu olan bir kimsenin vücuduna şifa veya gıda verici bir madde enjekte edilmeden böbrek taşı kırdırması ile orucu bozulmaz. Bu operasyon esnasında böbreklere kan akması da oruca bir zarar vermez. Öyleyse insan hem böbrek taşı kırdırabilir, tedavi olabilir, hem de orucuna devam edebilir. Peki böbrek taşı kırdıracağım diye bir insan o gün orucuna niyetlenmiş olsa, niyetlenmese o günün sadece kazası gerekir. Şeker hastalarını ilgilendiren başka bir sual. Nedir şeker hastası? Biliyorsun şeker hastalığı hepimizin malumu. Yani e, bitmez, tükenmez, yaşatmaz, öldürmez bir hastalık. Allah şifa versin şekeri olan kardeşlerimize, bana da şifa versin. Bizde de az buçuk şeker zaman zaman görülüyor bazen. Evet. Şeker hastalarının uyguladıkları insülin iğnesi orucu bozar mı? Şimdi bunların hiçbirisini fetva kitaplarında bulamazsınız. Fetava Hindiye'de bulamazsınız. İbn Abidin'de bulamazsınız. Hidaye'de bulamazsınız. Efendim Abdurrahman Ceziri'de bulamazsınız. Niye? Bunlar yeni yeni içtihad edilmesi gereken konular olduğu için bunların üzerinde yorum yapacak tek merci varsa o da Din İşleri Yüksek Kurulu'dur kardeşim. Hangi cemaate mensup olursan ol, hangi tarikata mensup olursan ol, şu fetvayı uygulamak zorundasın şer'an. İster kabul et, istersen etme. Çünkü yetkili merci, yetkili makam odur. Şeker hastalarına, hastalarının uyguladıkları insülin iğnesi orucu bozar mı? Sual. Bakalım Din İşleri Yüksek Kurulumuz ne tür bir fetva vermiş buna, insülin iğnesi yaptıranlara. İğnenin orucu bozup bozmayacağı kullanılış amacına göre değerlendirilebilir. Ağrı dindirmek, tedavi etmek, vücudun direncini artırmak, gıda vermek gibi amaçlarla enjeksiyon yap- yapılmaktadır. Gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden dolayı bunlar orucu bozmazlar. Ancak gıda veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozarlar. Din İşleri Yüksek Kurulu yirmi iki sıfır dokuz iki bin beş tarihli kararı böyledir. Şeker hastalarının kullandıkları insülin iğnesi bu nitelikte olmadığı için şeker hastalarının kullandığı insülin iğnesi orucu bozmaz. Bir daha söyleyeyim. Şeker hastalarının kullandığı insülin iğnesi orucu bozmaz. Tamam. Diğer yandan ehil doktorların oruç tutmasının sağlık açısından zararlı olacağı teşhisini koyduğu bir hasta Ramazan'da oruç tutmayabilir. Böyle bir kişi Ramazan ayının her günü için birer fidye verir. İnsüline bağımlı olarak yaşayan hastaların da oruç tutmaları sağlıklarına zarar veriyorsa oruç tutmayabilirler. Tutmadıkları oruçlarının sayısınca her gün için birer fidye, yani her gün için on euro bir fakire verirler. Bilmiyorum cevabı anlaşıldı mı? Yani şeker hastalarının kullandığı insülin iğnesi orucu bozmuyor. Bu bağlamda korona aşısı yaptıranların da oruçları bozulmuyor. Sırası gelen kardeşlerimiz yaptırsınlar. Ha, diyebilir ki kardeşimiz, benim iç, içime kardeşim kurt düştü. Ben rahat edemiyorum.
Huzursuz oluyorum diyorsa, akşam eğer bu iğneyi yaptırma imkanı varsa o zaman değerli kardeşim bu iğneyi akşam yaptırması daha doğru, doğru olur, daha güzel olur. İç rahatlatması açısından, iç ferahlığı açısından bu da önemli. Kafamızda soru işareti kalmaz. Orucum tuttum, kabul oldu mu olmadı mı? Acaba bozuldu mu bozulmadı mı? Böyle bir efendim ikilem içerisine düşmemek için ne yapmak lazım? Yani e, korona aşısı yaptıran kardeşlerimiz akşam yaptırmaları hani şüpheden kurtulmaları açısından daha önemlidir. Ama şeker hastalarının insülin yaptırmama imkanı yoktur. Dolayısıyla şeker hastası olan kardeşlerimiz o yaptırdıkları insülin iğneleri orucu bozmaz. Üstüne basa basa söyledi. Evet, damardan verilen radyoaktif madde orucu bozar mı? Niçin yapıyorlar bunu bakalım. Bazı hastaların teşhisi amacıyla hastalara damar yoluyla besleyici niteliği olmayan radyoaktif maddenin verilmesi orucu bozmaz. Bu şekilde verilen söz konusu madde besleyici ve vücudu kuvvetlendirici bir mahiyet taşımamaktadır. Böyle olduğundan dolayı bu kimseler orucu bozulmaz. Evet, saç bakımı ve saç boyama orucu bozar mı? Saçla orucun alakası var mı? Bakalım ne demiş Din İşleri Yüksek Kurulu. Oruç bir şey yemek, içmek ve cinsel ilişkide bulunmaktan dolayı bozulur. Üç şeyden dolayı bozuluyormuş. Saç boyamak ve saç bakımı bunların kapsamında olmadığından orucu bozmaz. Peki saç boyamak, saç bakımı yapmanın ne ile alakası var? Onun abdestle alakası vardır. Gusülle alakası vardır. Yaptığım boyanın niteliği, kalitesi, türü çok daha önemli. Yani Allah'ın muhafazasına gusül abdesti aldım zannedersiniz ama akşama kadar da cenabet gez gezersiniz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, geldik başka bir soru. Bu çok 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 tartışıldı bu konu mesela. Hanımlar ay hali döneminde oruç tutabilirler mi? Bu esnada tutulmayan oruçların durumu nedir? Din İşleri Yüksek Kurulu'nun mütalalarında bu sual sorulmuş ve de cevap verilmiş. Şimdi bununla alakalı olarak Bismillahirrahmanirrahim. Hani Bakara suresinde ve yes'elûneke anil mahid, sana mahid, hayızdan soruyorlar, ay halinden soruyorlar. Kul huve ezen, bu bir hastalıktır diyor.
Kul huve aybun demiyor Allah Celle Celaluhu. Bir ayıptır bu, bir kusurdur ama bir hastalıktır. Allah'ın anne olma özelliğine sahip olacak olan kıymetli bir varlığa verdiği bir özelliktir. Bu Allah vergisidir. Onun için hiçbir kimse kalkıp da hanımını bu halinden dolayı azarlarsa bu insan cehalet, cahil, cahilin cahilidir. Allah vermiş. İnsanın kendi elinde olan bir şey değil. Dolayısıyla annesinin kıymetini bilen, eşinin kıymetini bilen, kızının kıymetini bilen, kız kardeşinin kıymetini bilen hiçbir kimse bir hanımı bu halinden dolayı tahkir edemez, aşağılayamaz, küçümseyemez. Evet. Okuduğum ayeti kerimede Allah'ımız Celle ve Ala ve yes'elûneke anil mahid, sana mahittan yani ay halinden soruyorlar. Kul huve ezen, de ki bu bir ezadır. Bu bir hastalıktır. Öyleyse fa'tezilün nisâ'e fil mahid, öyleyse hanımlardan o dönemlerde uzak dur. Ve lâ takrabuhunne hattâ yadhurne, temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Kur'an'da açık net olarak belli olan hüküm budur. Peki eğer sünneti bir tarafa itersek, peygamberi kale almasak, ciddiye almasak, hadisleri yok sayarsak, tamam o zaman hanımlar bu hallerinde camiye de girebilirler, Kur'an'da okuyabilirler, namazda kılabilirler diyebiliriz. Ama ve lakin Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı tavsiyeleri ve uygulamaları var. Dolayısıyla böyle olan olma durumlarında mesela Hazreti Ayşe annemizin başına gelmiş. E, hac esnasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona tavaf ettirmemiş. Sonra bir daha Ten'im denilen yere giriyor ve oradan geliyor. Temizlendikten sonra Kabe'yi tavaf edebiliyor. Yani Peygamberimizin uygulamaları var. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarından bir tanesinde şu vardır. Bayram namazlarını Peygamberimiz hiçbir zaman Mescid-i Nebevi'de kılmamıştır. Peygamberimiz açık alanda bayram namazlarını kılardı. Şimdi tabii bu adet niye yok oldu bilemiyorum ama geçen sene e, Hollanda'da Marok kardeşlerimiz bunu uyguladılar. Yaptılar da nitekim. Açık alanda hava da güzeldi o gün. Bütün Avrupa'da pandemi dolayısıyla kapalı, camiler kapalıydı. Onlar da açık alanda teravih, şey, Ramazan bayramını eda edebilme imkanı buldular. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hanımlara ve beylere, herkese bayram namazına teşvik gelmelerini tavsiye etmiştir. Hakeza böyle olunca da Efendimiz Aleyhisselam eğer namaz kılmaya müsait olmayan hanımlar da kalsın ve bunları seyretsin. Bak bunların hepsi demek ki hanımların namaz kılmalarına, oruç tutmamalarına bir delildir. Ruhsat değil bu. Evet, şimdi tekrar dönelim bakalım mesele. İnşallah anla, anlaşıldı değil mi mesele? Oo.
Tamam ama vakit geldi ama bu şeyi bitireceğim. Kusura bakmayın. Siz sorun, ben cevaplayayım. Diyanete soruyorlar, Diyanet cevaplıyor ama siz de sorun, ben de sizin suallerinizi cevaplayalım, cevaplayayım. Burada kalayım inşallah. Bitireceğim ama. Hanımların, kadınların adet, ay hali dönemlerinde temizleninceye kadar cinsi ilişkide bulunmaları, namaz kılmaları, oruç tutmaları ve Kabe'yi tavaf etmeleri yasaktır. Kadınlar özel hallerinde kılmadıkları namazları kaza ederler. Kaza etmezler. Hayır hayır, tekrar alıyorum. Hanımlar adet döneminde bugünlerde kılmadıkları namazlarını kaza etmezler. Allahu Teala ona bağışlamış. Fakat tutmadıkları oruçlarını temizlendikleri zaman orucu kaza ederler. Bu konuda herhangi bir ihtilaf yok. Hazreti Peygamber birçok hadis-i şerifte hanımların hayız dönemlerinde oruç tutmayacaklarını beyan etmiştir. Hazreti Ayşe de kendisine ne, neden adet gören bir kadın temizlendikten sonra adet günlerinde kılmadığı namazları kaza etmiyor da tutmadığı oruçları kaza ediyor diye soran Muaze adlı hanıma sen Haruriye'den, haricilerden misin demiş. Bu kadının hayır Haruriye'den değilim ama öğrenmek için soruyorum cevabı üzerine Hazreti Ayşe validemiz vaktiyle bu iş bizim başımıza geldiğinde orucu kaza etmekle emrolunduk. Namazın kazasıyla biz emrolunmadık. Namazlar bağışlanıyor ama mutlaka kardeşlerimiz ne yapsınlar? Ramazan ayının hemen akabinde Şevval ayının girişinde altı gün oruçlarıyla beraber efendim Ramazan orucunu oru, tutamadıkları oruçları da kaza etsinler. Bakın ya olmasa olmaz mıydı diye bir sual sorulabilir belki. Hani niye erkeklerde yok da hanımlarda var? Bu bir hastalık ise bir müjde olarak söyleyeyim bunu. Hanım kardeşlerim eğer beni dinliyorlar ise. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir insanın parmağına bir diken batar da eğer o insan onun acısına sabrederse Cenab-ı Hak onun mükafatını verir. Ona bir ecir yazar, ona mükafat yazar. Eğer hanımlar için bu hal bir hastalık ise o zaman öyleyse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu hallerinden dolayı hanımlara çok büyük mükafatlar vaat ediyor demektir. Hakeza Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cenneti ay- annelerin ayaklarının altına sermiş. Annesinin babasının rızasını kazanmadan cennetin kapısı kapanmıştır. Evvela anne, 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 anne. Evet değerli kardeşlerim. Böylece Allah bütün annelerimize, efendim sağ olanlara sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Anne duası almayı bizlere nasibi müyesser eylesin. Hayırlı bir eş hanımlar için de erkekler için de olmayı bizlere nasibi müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle mümin ve müminatın ruhu için özellikle bugün belki hani bu telefonların başında zaman ayırıp da bizi dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.